Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim Korece defterimi, Korece çalışma defterimi size göstereceğim. Aslında bu çok sade bir defterdi. Ben üzerine böyle stickerlar yaptım. Arkası da bu şekilde. Bence çok tatlış oldum. Bu şekilde. İçindekileri göstereceğim şimdi size. Ben baştan başlayalım. Korece alfabesi, Hangul falan yazıyor işte bu şekilde. Şurada da bir tane kapibara yaparak süsledim. Ve bir tane burada yirmi dört temel harf yazıyor. Burada sessiz harfler var böyle. Türkçeleri burada var. Burada da sesli harfler var. Bu şekilde ben her gün çalışıyorum. Burada sesli harfler bu şekilde. O, G, N, C falan işte bu şekilde. Burada sesli harfler var. Böyle süsledim, kedi falan işte. Bu şekilde. Sticker defterimi süsledim. Öyle hmm, videoda çok istiyorum. Evet. Bu da ne yazıyor burada? Ay, şunu çekeyim. Korece sayılar Sino. Burada da sayıları var. Şöyle yazdım buraya. Evet arkadaşlar, biraz karışık Korece. Biraz da zor bence. Sino Korecesi. Sino Korecesi matematikte para ölçümlerinden, paradan, ölçü birimlerinde, telefonda ve ay ve günlerde ve dakikada. İşte bu şekilde arkadaşlar. Saat ve dakika ayrıymış. Korece sayılar hemen sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, arkası var. Bu şip yüzde bek demek arkadaşlar. İşte bu şekilde ben her gün çalışıyorum. Burada öz Korece sayılar var. Bu şekilde sayım yaparken iki insan beş kurbağa şeklinde yapılıyor. Yaş ve saatlerde kullanıyor öz şey. Öz şey. Şimdi bir Sino Korece var, bir de öz Korece var. Şimdi öz Korece'deki sayım farklı. Az önce saydığım Sino Korecesiyle farklı. Şimdi ben öz Korece ile sayacağım. Hana, dul, set, net, dusot, yosot, ilgop. Yoda, sop, yol. Bu şekilde. Burada arkası var. Bu yirmi, otuz, kırk diye gidiyor. yüz tabii ki de yine back. yüz yine back. Bu da yolda istisna var bir tane. Siz de öğrenmek istiyorsanız YouTube'dan bakıp böyle yapabilirsiniz. Ee, asıl öğrenilmesi gereken kelimeler falan var burada. Haseyo. Anha, annyeonghaseyo. Merhaba demek. Bu şekilde yazmış yine de. Çok çalışıyorsun arkadaşlar. Başka yok ama devamını getireceğim. Defteri de aslında böyle değildi ama ben o kadar güzel yaptım ki çok tatlı değil mi? Evet arkadaşlar, diğer videomda görüşürüz. Abone olmayı, kanalıma abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın. Bye bye. Abone olun. Kesinlikle abone olmalısınız.